Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'e yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu. Konuğumuz da Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kale İlçe Başkanı Sayın Mehmet Karaayvaz. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Ee, Sayın Karaayvaz hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş buldum. İyi günler. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Aslında siz e, çiçeği burnunda yeni e, ilçe başkanlarımızdansınız. E, sizi bilenler Malatya'da da Kale'de de e, mutlaka bir yakından biliyorlar ama bilmeyenler ekmek ailesi için Türkiye'nin dört bir tarafında hayatını idame ettiren Kaleliler için Mehmet Karaayvaz kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içinde? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Kısaca sizden başlayarak, e, sizden dinleyerek başlayalım. Sonra da Kale'yi konuşalım, olur mu?
Tamam, olur. Öncelikle e, Mehmet Karaayvaz on beş sıfır bin dokuz yüz seksen beş doğumlu.
Buyurunuz lütfen.
E, şimdi bizde şöyle bir sıkıntı var. Kendimi tanıtak yani tanıtırken e, Malatya Kale var, Denizli Kale var. Ben Denizli Kale Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıyım.
Ah, siz Denizli Kale.
Yani orada bir evet karışıklık olmasın diye söylüyorum.
Aa, özür dilerim. Benim hatam. Aa, <laughs> sağ, iyi ettiniz.
Aynen, aynen. Evet, orada kaleler kaleler her zaman e, yani güvenilir limanlardır ama e tabii biz Denizli'nin kalesiyiz şu an.
Sağ olun.
Denizli bizde, emin ellerde Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim. Anlayışınız için de teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim. E, üç çocuklu çekirdek bir ailenin çocuğuyum. on beş sıfır altı e, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. İlköğretim mezunuyum. Dışarıdan liseyi okuyorum.
Hı
Öncesinde e, boya ustasıyım. Lakin e, zamanında meslek böyle boya çok tinerle alakalı olduğu için e, bırakmak zorunda kaldım.
hı.
Şu anda küçük çaplı galeri ve emlak işiyle uğraşıyorum. Yani Denizli Kale'de ikametgah yapıyorum.
Hı hı.
Ve e, yani uzun zamandır yirmi yıldır esnaflık yapıyorum.
Hı hı. Sa- a-
Ve e, ayrıca
ailenizde var mıydı siyasetçi?
efendim?
Ailede var mıydı siyasetle ilgilenen kimse?
Yok, hayır, hayır. Sadece benim beş yıldır aktif e, siyasetteyim.
Öyle mi?
E, ilçe sekreteriyim iki dönemdir. E, ilçe başkanımızın yanında.
Hı hı.
E, seviyorum bu işleri. Sevmekten ziyade e, insanların e, bazen gençlerin özellikle e, ellerini taşın altına kal yani koymasını istiyorum. Artık zaman gençlerin çok sıkıntılı olduğu bir zaman. Hem maddi hem manevi bir durumdayız.
Hı hı.
Malum e, yani ülkemizin genelindeki tüm sıkıntılar, yani hastalıktan başlayalım, maddi manevi, kuraklığa gidelim.
Hı hı.
Yani sıkıntılar çok büyük. Bunu da ancak e, gençlerle çözebiliriz. Ona inanıyorum. Ona inanarak siyasete girdim.
Yani seçimlere girdik.
Hı hı.
Yani seçimlerden ziyade bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nde esas da seçim demiyoruz biz buna. Biz buna bir bayrak yarış diyoruz. Bayrağı genç olduğum için Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı bana teslim etti. Hepsine teşekkür ederiz.
Hı hı.
Aynı önceki ilçe başkanımla birlik beraberlik içindeyiz. Belediyemizle, Kale Belediye'mizle, Denizli Büyükşehir Belediye'mizle hepsiyle birlik beraberlik içinde vatandaşımıza hizmet etmek için uğraşıyoruz.
Hı hı. Nasıl çalışıyorsunuz Sayın Başkan? Yani kendinize özgü muhtemelen hani bir çalışma prensibi ve stratejisi mutlaka şekillenmiştir. Biraz onu aktarır mısınız? E, çünkü Denizli de coğrafyası geniş bir e, şey, e, şehir. Kırsalı da var, değil mi?
Evet, evet.
E, köyleriyle, mezrasıyla vesaire.
Ya kesinlikle şimdi e, bizim Denizli Kale çok e, coğrafi olarak çok zor bir yani mahallelerimiz var bizim ve e, mahallelerimiz birbirine çok uzak. E, ben ilk göreve geldiğimden beri esasında ilk önce keşfettiğim şey şuydu.
Hı.
E, en uç noktalara Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tüzüğü çok iyi anlatılamamış olduğunu fark ettim. Ve her zaman iki tane meclis üyesi, işte iki tane yönetim kurulu üyesini alarak yanıma e, işte Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem hizmetlerini orada sergileyerek, sonuçta muhtarlar aralığında oluyor belki ama sonuçta biz siyasi bir partiyiz. Muhtarların söylediği olabiliyor, unuttuğu olabiliyor. Her kesime belki e, ulaşamıyorlar ama biz her kesime ulaşmak istiyoruz. Çünkü niye? Biz şu an iktidara hazırlanıyoruz. Biz kendimizi hazırlamak zorundayız. Biz yani kale gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında durup partimizi çok iyi anlatmak zorundayız. Ve bunu üye kayıtlarıyla ve şu an e, bir buçuk ay kısa bir yani başkanlık sürecimde çok iyi bir üye kaydı yaptım ve bu üyeler bizim partimize gönül veren kişiler dahil olmak üzere kararsız kişiler de çok fazla var. Hatta bazı üyelerden şöyle bir tepki aldım. Ya başkanım ben kaydoluyorum ama e, yani ilk etapta beni çok şey yapmayın.
Çok önemli.
İnsanlarda bir e, nasıl söylesem korku mu var artık, bir çekinti mi? Yani siyasi partiye girmeye biraz çekiniyorlar insanlar.
Hmm.
Ama gençlerimizin mutlak gelecekleri için, yani çoluğumuz çocuğumuz için biz yani elimizi taşın altına koymak zorundayız. Yani hep birlikte. Yani bu böyle olmak zorunda. Yani ben buna inanıyorum. Yani inanarak geldim.
Ne var Sayın Başkan? Şimdi biraz şey dediniz ya, yani insanların o çekimserliği var, biraz korku da var, biraz e, mesafe de var. Üye de olmak isteseler de hani gene de böyle bir temkinli ihtiyaç var. Biraz da biliyorsunuz yani siyasette e, güven endeksinin dibini gördü Türkiye. Yani son yapılan araştırmalarda da siyasete de siyasetçilere de maalesef hiç güvenilmiyor son yaşanan gelişmelerden sonra özellikle.
Evet, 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 evet,
Hani onu kırabilmek de bir meziyet ve onu, onu, onu bertaraf etmek de büyük bir mesele.
evet.
Hani bu manada bize ne anlatabilirsiniz? Ee, nelerle karşılaşıyorsunuz?
Ya şöyle bir şey. Esas da e, memleket diyelim. Memleket E, memleketten ziyade yine biz kaleyi konuşuyoruz.
Hı hı.
Dayanışma isteyen bir birliğe muhtaç esasında şu an. Yani birlik beraberlik olmak zorundayız.
Hı
Mesela ben kısacası Denizli Kale ilçesinden bahsetmek istersem e, belediye başkanımızın hizmetleri var. Yani sürekli karşı siyasi partilerden bir şikayet.
hı.
Ya arkadaş şimdi e, mesela en ufandan bir açıklamak gerekirse size şunu söylemek istiyorum. Bizim e, yani belediye ambulans tarzında küçük, yani belediyenin bir şeyi vardı, e, ambulansı. Bu nasıl ambulans? E, kişilerin hastaneye gideceği zaman kullandığı bir araç. Kişiler bize öneriyor işte yatalak babam var, yatalak annem var. Tamam, bunu Büyükşehir Belediye de yapıyor ama Büyükşehir şu anlamda yapıyor.
Tamam.
Önce randevuyu alıyorsun. Randevuyu oraya söylüyorsun. Ben şu tarihte randevu aldım. O tarihe Büyükşehir sana ambulans ayarlıyor.
Tamam.
Ama biz Kale Belediyesi olarak her zaman açıktık bu konuya. İşte kimin acil bir işi var? E, iki tane personelle hastanelere gönderiyorduk. Bunu dahi şikayet eden bir kesim var. Yani siyasi olarak. Ya kaleye yapılan hizmet.
Neden?
Yani bu bana da yapın.
Yani bu bundan daha iyi bir hizmet olabilir mi? Yaşlılar var, hastalar var, aracı olmayanlar var.
Kesinlikle yani. Evet.
İnsanların çok elzem bir ihtiyacı. Mesela buna buna nasıl bir bir şey bulunuyor?
Kesinlikle.
Nasıl kulp takılıyor anlayamadım. Yani bu neyi rahatsız olmuşlar?
Yani bunu CİMER'e mesela yine anlatmak gerekirse, yine anlatmak gerekirse bizim şey e, ilçemiz e, Ankara İstanbul işliyor.
Ha.
Arkamızda Muğla var. Biliyorsun turistik olarak Muğla, Marmaris, Bodrum ve buraya sürekli bu orman kamplarına, e, sahillere İstanbul, Ankara bizim yol üzerinden geçmek zorunda.
Tamam.
Bizim e, A V M vardı yol kenarında. E, buraya işte Yatağan otobüsleri, Muğla otobüsleri sürekli girip çıkıyordu. Önceki dönemde e, diğer siyasi parti belediye başkanından yol yapılıyor gerekçesiyle A V M'nin önü kapatıldı. Yani yol bir metre yukarıdan yapılınca otobüsler girmemeye başladı. İşte efendim hiç kimse katılmadı ve A V M bir nevi kapatıldı.
Aha.
Biz e, yani e, şu an belediye başkanımın kazandığından beri kaleye hizmet veriyoruz ortalama iki yıldır. Hemen ilk düzenlememiz A V M oldu. İşte biz bu yolları açtık.
Hı hı.
A V M'ye doldurduk, yani yol seviyesini getirdik. Daha doldurduk, yolunu açmadık, şikayet. Ya arkadaş İstanbul'dan Ankara'dan hiç tanımadık şehrimize bir para geliyor. Bu hepimize yani bir maddi açıdan zaten şehrimiz şu an bizim şehrimizin yani ilçemizin çok bir geliri yok. Tütüncü bir yani tütünle uğraşıyoruz.
Hı hı.
İşte birkaç köyümüze e, şey e, biberle uğraşıyoruz ve e, yine bütün köylerde var ama ağırlık Gölbaşı, o Gölbaşı mahallemiz olmak üzere Zeytin Festivali yapıyoruz. Zeytinde şu an zeytinde bir lokomotifiz esasında.
Hı hı.
Lakin yani nereden gelirse gelsin.
Ne güzel.
Yani ilçemize bir kazanç gelsin. Mesela ben buradan şunu da söylemek istiyorum. Bizim kalemizin yerleri var. Yani kalemizin ve mahallelerin inanın çok iyi yerlerde.
E, tabii ki yeterince belki yardım ediyorlar ama biz kalede istihdam amaçlı bir fabrika istiyoruz.
Hı hı.
Yani bize destek olmalarını istiyoruz. Yani bir Denizli'ye e, yatırım yapacaklarına, ya zaten Denizli il yani. Denizli'nin yatırıma çok da tamam ihtiyaç. Şu an ekonomi olarak her ilin ilçenin bir yatırıma ihtiyacı var ama inanın en çok bizim gibi kırsal kesimlerde ihtiyaç var yani. Yani bizim kalemize ihtiyaç var yani bu konuda.
Hı hı.
Yani ben bunları düşünüyorum.
Ama işte evet.
Ben
Hı hı.
yani kimseyi
Ne diyor vatandaş peki?
vatandaş e, emin olun biz ilk e, belediye kazandığımızda e, hemen üç beş ay içinde öyle bir hızlı girdik ki teşekkür ederim yine belediye başkanım Erkan Hayla'ya ve Büyükşehir Belediye Başkanım Bülent Nuri Çavuşoğlu'na. Vatandaş bir ara şöyle şok oldu. Nasıl şok oldu derken kale hizmet hiç görmedi desek yalan olmaz yani. Yani vatandaş ya dediler ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Daha arkanızda işte dört sene var. Yani bu kadar hızlı üç sene sonra ne yapacaksınız? Yani bu bir senede bütün hizmetleri yapacaksınız. Mesela açmak istersek seçimlerde önceki siyasi parti belediye başkanı adayı iki bin yirmi yedide ancak doğal gazları tamamlayabiliriz demişti Kale ilçesi için. Ama bizim belediye başkanımız Erkan Hayla öyle bir hızlı giriş yaptı ki tabii örgütün desteğiyle tamamen hep bir araya yani elimizi koymamızla beraber bugün doğalgazını bitirmiş bulunmaktayız merkez mahallelerde. Yani doğalgaz demek de büyük bir yatırım yani sonuçta.
Müthiş. Çok.
Çünkü kalorifer e, yakıt olarak çok pahalı biliyorsunuz.
Tabii. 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 Bir de bir de e, şimdi tabii belediyelere yönelik hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın silkeleyin C H P'li belediyeleri dedikten sonraki süreçte gelen paralar da çok kısıtlı.
Evet. Evet.
E, bütün bunlara rağmen borcunuz harcınız var mı belediyede?
Borcumuz şöyle bir şey. E, borcu göze alırsak emin olun bizi çalıştırmazlar. Biz borçtan bir yana tamamen kalenin gelirlerini kalenin halkına hizmet etmek için kullanıyoruz. Emin olun özellikle ben ilçe başkanı olduktan sonra öyle bir iş başvurusu aldım ki ya dedim bir kendimi şöyle bir hani Cumhurbaşkanı silkeleyin dedi ya aynı öyle kendimi bir silkeledim. Ya bu kalede dedim bu kadar işsiz insan var mıydı ya? Yani insanlar emin olun çaresiz, affedersiniz. Yani maddi manevi öyle bir isteklerde bulunan kişiler var ki. Ya hakikaten insanımızın durumu çok kötü ya.
Öyle mi?
Yani ben de esnaf olarak şu an durumu biliyorum. Malum faizlerden yani insanlar parası olan bir kesim var.
Hı hı.
Yani onu inkar etmiyoruz. Onlar da faizlerin yüksek olduğu için biliyorsunuz önceden kur korumalı işte e, vadeli mevduat hesapları vardı.
Hı.
Herkes parayı bankalara attı bir nevi ama yani durumu kötü insan olanlar şimdi bugün adaletten dem vurmak istersek bizim kalede çalışan memurlar var. altmış beş bin lira alıyor. Kalede çalışan en çok yükümüzü gören işçilerimiz var. yirmi üç bin lira alıyor. Yazıktır, günahtır.
Yani yazıktır bunlar. Nasıl olabilir? Biri tamamen bizim işimizi görüyor. Biri masa başına gelmiş, affedersiniz. Hiç kimseyi e, tenzih etmiyorum yani. Lakin yaptığı iş biraz daha basit. Tamam, kafayı yorabilir ama diğeri bedeniyle çalışıyor.
Hı
Çok zor şartlar altında. Hatta sabahleyin işçileri ben ziyaret ettim. Yedi buçukta kalktım. Desk işçilerin yanındaydım. Dedim yani e, çaylarını söyledim, yaptım.
hı.
Ya arkadaşlar var mı sorunumuz dedim. Çünkü kale e, bin on rakımlı bir yer, soğuk bir yer. Yayla konusunda yani yayla gözüküyor kale.
Hı.
Serin bir yer. Evet,
Ormanlık bir şey, ormana falan da çok yakın değil mi? Ormanlık bir şey, bir bölge.
tabii ki zaten bizim coğrafi olarak bütün me- e, mahallelerimiz beş mahalle hariç hep ormana dayalı. Dağ yollarından gidiliyor yani.
Tamam.
Onun için biz öyle bir hizmetler yaptık ki emin olun yani şu an e, ortalama elli elli beş kilometre asfalt yaptık belediye olarak, örgüt olarak toplamında ve hala yapılmayan yollar var.
Hı hı. Hı hı.
Ya kaç yıldır ne yaptınız yani? Bu halka ne hizmet verdiniz? Yani bugün sadece siyaset şunu yapmak e, onların düşüncesinde şikayet edelim bu olmasın. Ya birlik beraberlik olmak zorundayız. Bizim kalemizde zamanında askerlik şubemiz vardı. Zamanında cezaevimiz vardı. Hastanemiz şimdi yıkıldı. Yerine bir hastane yapılacak. Yani yerine yapılacak hastane önceki yıkılan hastaneden daha büyük bir hastane değil. Lakin e, hastane yıkılınca bu defa cezaevini, cezaevinin arsasını bizim hastanemize tahsis ettiler. Tabii biz buna mecburen meclisten geçirilmek zorunda kaldı. Mecburen geçirildi.
Tabii.
Çünkü niye? Bu defa da diyecekler ki aa bak işte Cumhuriyet Halk Partisi hastaneye karşı. Hastaneye karşı değiliz. Bugün bizim eski kale diyen e, antik kentimiz var. E, her işte üç ay yazın bu antik kentte e, kazılar yapılıyor.
Hı hı.
Ve kazılarda çıkan arkeoloji olarak bu heykel olsun bazı değerli eşyalar Pamukkale Müzesi'ne götürülüyor.
Hı hı.
Esasında kale halk olarak yani siyasi demiyorum bak siyaset demiyorum halk komple beraber olsa yani bu cezaevini bir büyük şehrin desteğiyle biz esasında bunun için bir hazırlık yapıyorum ben. E, yalnız sadece korktuğumuz şu.
Tamam.
E, işte hastaneye karşı demesinler diye bir şey diyemiyoruz. Yani büyük şehrimizin desteğiyle
Tamam. Yani siz cezaevi binasını aslında yıkıp döküp kırıp devlet yani milli servetin ziyan zebil olmasındansa kaleye bir müze kazandırılabilir. Değil mi?
kesinlikle ve bizim eski kalemizden, atalarımızdan kalan tarihleri burada paylaşmak istiyoruz biz.
Ee, ya işte
Yoldan bizim yolumuz çok değerli. İstanbul, Ankara iş adamları geçiyor. Çünkü bugün tatile gitmeyen bir kesim var mı? Özellikle memur kesimi. üç ay önceden randevu alıyor Bodrum'dan, Marmaris'ten, Dalyan'dan, Köyceğiz'den. Yani biz bunların ee, şöyle söyleyeyim yani maddiyatına
uğrak noktası haline gelebilecek bir cazibe merkezi niteliğinde şekillenebilecek bir e, yerleşim yerini e, inşa etme arzusundasınız ama düşündüğünüz gibi olmuyor işler.
kesinlikle. İnşa etmek istiyoruz. Lakin kesinlikle her yerde önümüze taş. Yani belediyenin öyle bir, yani bugün e, mahallelerimizde olmayan işte düğün salonlarını yaptık. Ne bileyim bu sene e, geçen seneyle itibaren e, susuzluk var. Kuraklık olduğu için işte sondaj kazıları, sondaj kazılarını büyükşehir destek veriyor. Biz sulama havuzları yaptık işte beş yüz tonluk belediye olarak. Ne bileyim yani o kadar çok çalışıyoruz ki emin olun başkanımız da Allah razı olsun kendisinden, meclis üyelerimiz her mahalleye gittiğimizde sürekli, daha dün akşam mahalle toplantısındaydım. İşte bazı yerlerden son olan depremlerden sonra bazı yerlerden su çıkmaya başlamış yine. Oraları işte gerekli mercilere bildirdik. Yani onlardan nasıl bir elde edebiliriz mahallelerimiz susuz kalmaması konusunda. Yani biz emin olun kalemizin ne geliri varsa eee, her şekilde başkanımla, kendimle, örgütümle, meclis üyelerimle halkımızın sadece biraz burada biraz daha bize destek olmasını istiyoruz. Yani kalemiz için.
Hı.
Yani belki siyasi parti olarak düşünebilirler, Cumhuriyet Halk Partisi olarak düşünürler. Çünkü niye? Burası muhafazakar bir kesim. Yani biraz daha sağ görüşlü bir kesim. Lakin ya Cumhuriyet Halk Partisi'ni tanımak önce bence Mustafa Kemal Atatürk'ten geçiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni tanımak demek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tanımakla başlıyor. Yani anlatılamamış. Bugüne kadar illaki ilçe başkanlarım şu olmuş, Allah razı olsun. Lakin e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ben düşünüyorum ki biraz daha gençlerin daha fazla girmesi gerektiğine inanıyorum.
Anlıyorum. Anlıyorum. Büyük bir çaba besbelli.
Evet.
Mutlaka meyvesini de toplayacaksınız. Ama temel hedef elbette ki yaşadığınız şehrin daha iyi, daha refah içinde olması.
İnşallah.
Buna gayret gösteriyorsunuz. Ee, orada da o noktada da elbette ki vatandaşın desteği e, kuşkusuz çok önemli.
Evet.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Sürenin sonuna geldik. Müteşekkirim katkınız için. İyi ki geldiniz. Önümüzdeki yayınlarda daha ayrıntılarıyla daha çok kaleyi konuşabilmek ümidiyle diyelim.
Rica ederim.
Sağ olun katıldığınız için.
İnşallah. Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim. Kalemizin adını e, Trend Medya'da e, değerlendirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun katkınıza.
Biz e, kalemiz için varız.
Sağ olun.
Her zaman buradayız Allah'ın izniyle.
Sağ olun. Ne güzel. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kale İlçe Başkanı Denizli'den Sayın Mehmet Karaayvaz canlı yayında konuğumuzdu.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Trend Medya için hazırladığımız program tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.